Tekrar merhaba. Bugün on bir Eylül Pazar. Hıdır'la birlikte yine Çamlıdere'ye geldik. Suyun üstünde çok güzel oynaklar var. Saat altıyı çeyrek geçiyor. Çok da vakit olarak iyi geldik, bakalım. Bir deneyelim. İnşallah güzel balıklar kandırabiliriz bugün. Ee, yalnız su çok çekilmiş. Hava inanılmaz serinlemiş. Üşüyorum resmen. Polarla e, bile üşüyorum şu an. Bir bakalım, hemen başlayalım. İnşallah güzel balıklar kandırırız bugün. Rastgele. Hıdır nasıl gidiyor? Var mı vuruş?
Daha yok.
Suyun üstü çok güzel. Şapır şupur oynuyorlar ama.
Anlamsız yani normal.
Bakalım. İlk balığımı aldım. <laughs> Evet. İstediğimiz boylar değil tabi. Hemen bırakalım bunu. Günün ilk balığı. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Güzel. Hadi bakalım. Rastgele. Hıdır güzel bir kasna aldı. Vay vay. Cam cam. Cam gibi kasna. Güzel. Tebrikler dostum.
<clears throat> Teşekkür ederim abi.
Neyle aldın?
Maps.
Kırmızı benekli. Gümüş. Değil mi?
Aynen abi.
Hadi bakalım. Rastgele bol şans.
Teşekkür ederim.
Aldı. Of. Çok iyi lan. <laughs> Hıdır çok iyi Hıdır.
Hadi bakalım. Oha.
<laughs> Of.
Hadi.
<laughs> Aslanım benim.
Çok güzel ya.
Yok lan.
Abi çok iyi.
Bu mu çok iyi?
Tabii.
Ah Hıdır'ım ah. Şuradan yakaladıklarımızı görseydin.
Aldım.
Aldı mı?
Küçük bir şey herhalde ya bırak bırakmış.
Hadi bakalım. Bunu da bırakalım.
Yo. Aha bak.
Diğer tarafta aldığım daha iyi. Aa, anahtarlık perch aldı. <laughs> Hadi bakalım, bunu da bırakalım.
Bu benim rekorum ya.
Uf. <laughs> Çok iyiymiş o. <laughs> Nasıl buldun lan onu?
Abi burada Maps'e bakar mısın?
<laughs> Evet. Güzel bir kasna aldım. Bunu da bırakalım hemen.
Evet. Gayet güzel. Şuna bakın. Hemen gönderelim. Hadi bakalım git. Uf. <laughs> Of. Of. Of of of. <laughs> Güzel bir perch aldım. Tam kenarda vurdu. Tam kenarda vurdu. Güzel bir perch. Biraz toprak oldu. Temizleyebilirsem şurada. Fena değil. Of of. Of. <laughs> Çok güzel kasna. Ho. Çok güzel. Güzel bir kasna. Tamam, tamam. Sakin. <laughs> Balığın güzelliğine bakın, cam gibi. Güzel bir kasna. Bunu da bırakalım hemen. Hadi bakalım. Uf. Aldım. <laughs> Aldım. Of. Girme ota. Of of of. <laughs> Çok iyi. Kasna galiba. Yo, perch'müş. <laughs> Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Oğlum sen bunu nasıl becerdin böyle almayı bunu? Allah Allah. Tamam. Tamam. Hemen gönderelim seni. Hadi bakalım.
Aldım. Of. <laughs> Çok iyi. Çok güzel. Of of of. Dur. Çok kötü yutmuşsun. Çok güzel. Hadi bakalım. Bırakalım seni de. Şurada attım bak şeylerin, otların önüne doğru karşıya. İyi bir zıplattı. Biraz önce aldı. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. <laughs> Ne yapıyorsun? Dur. Yavaş lan yavaş. Oha. O ne lan?
Kepçe var mı?
Kepçe mepçe <laughs> hiçbir şey yok.
Dur abi. Bekle. Hiç kasma.
Of.
Kasma.
Of. Kasna ama nasıl bir kasna? Hıdır çıkar onu. Hıdır onu çıkar. Kaçırma lan. Allah seni. <laughs> Çok iyiydi be.
Burnunun da tam ucunda.
<laughs>
Bir tık daha gelseydi ya.
Çok güzel kasnaydı. İğneye bak. Yamultmuş iğneyi. <laughs> Dümdüz etmiş iğneyi. Çok iyiydi.
Bir tık daha.
Kol gibi kasna yakaladık ama çıkaramadık.
Tam aldıydım.
He, orada duruyor. Şimdi ağzını açmış seni bekliyor Hıdır. <laughs>
Bu Cem abinin lafı. Alamadığı zaman sen şuradan mı aldın diye benim yemimin üstüne atar abi her zaman.
Hmm.
Sabah işte dün akşam. Sonra dedim ki ya
Ben de arabanın arkasındaydı, aldım. Arabanın arkasındaydı, almadım onu. Uyku tulumunu aldım. Ufak.
ben de çok güzel bir kepçe aldım. Kat, katlanabilir.
Hı hı.
Keşke alsaydım.
Evet, küçük bir perch geliyor. <laughs> Sen miydin lan o? üç yüz on yedi Şeref. Erzincan Lisesi. Hadi bakalım. Oo, kasna kafa attı. Kasna kafa attı. Yok. Karıştırdı birbirine, karıştırdı iğneleri. Aldım. Of. <laughs> Hıdır çok iyi Hıdır. <laughs> Yapma. Köke girdi. Heh. Hadi be, çıktı lan. Çok iyiydi Hıdır. Ya of. O kadar uyanık ki hemen şeye giriyor. Kaya bulursa kayaya giriyor. Kök bulursa köke dalıyor. Aldı. <laughs> Ufak. Hadi tüh. Hoppa. Aldım lan. <laughs> Ufak. Paket olmuş. Balık girdi galiba. Hadi bakalım. Hadi bırakalım. Çok iyi. Of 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 of. Harikasın Hıdır. Bayağı iyi. Ağzını kesmesin, dikkat et. Uf uf. <laughs> Tebrikler Hıdır. Bir denk gelse çok iyi boy.
Ondan değil.
Saat on bir. Buradan çok verim alamadık. Şimdi Eğrekkaya'ya gideceğiz değil mi Hıdır?
Aynen abi.
Eğrekkaya'da biraz keyif yapalım dedik. Bu arada çok güzel bir kasna yakaladım ama maalesef kenara alamadık. Çok büyüktü balık. Ee, iğneyi açtı. İğneyi dümdüz yaptı. Ama bayağı iyiydi boyut olarak. Sağlam bir kasnaydı.
Bayağı iyi.
Neyse, nasip diyelim bakalım. Belki şimdi Eğrekkaya'da da denk gelebilir. Orada da kasna var, öyle değil midir?
Aynen abi. Kasna var.
Orada kasna yapıyor. Biraz da orayı deneyelim. Bugün vaktimiz var. Diğer tarafta görüşmek üzere. Eğrekkaya'ya geldik. Şimdi burayı deneyeceğiz. Ee, Hıdır, ne yapacağız?
Kıracağız abi.
Kıracağız ama hep küçük bildiğim kadarıyla burası.
Yakala salla bir şey buraya.
Tabii yakalayıp salacağız onu. <laughs> Hadi bakalım deneyelim burayı da. Bu arada çok uykusuzum. Yorgunum bayağı. <laughs> Bayağı da rüzgar var.
Çok sinek var. Üf.
Orada fazla ya.
Bura mı?
Yok abi, şu otların önümüzdeki bu.
Aldım. <laughs> Fena değil. Aldım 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 seni. Gel. Gel buraya. Tamam. Sakin ol. Sakin. Gel buraya. Sen miydin lan o? üç yüz on yedi şeref. Dur. Dur bakalım. Tamam. Evet. Eğrekkaya'dayız. İkinci geldiğimiz nokta. Çamlıdere ile başladık sabah. Saat on bir civarı oradan ayrıldık. Buraya gelmeye karar verdik. Eğrekkaya'ya. Bakalım nasıl olacak. Ben balıklar küçük diye biliyorum burada. Atalım bakalım. Aldım. <laughs> Evet, Eğrekkaya'yı merak eden arkadaşlar. Çok merak etmenize gerek yok. Durum bu. Küçük boylar. Bayağı küçük. Hadi bakalım. Bırakalım.
Demir atmak lazım.
Hıdır'ın balığı. Ha bak o çok dehşet bir sahte. Nereden buldun lan onu?
Bu sır abi.
He?
Bu sırrı seninle paylaşırız.
Tamam, ondan bana da alalım.
Tamamdır abi.
Bu var ya, of ne deli balık alır biliyor musun?
Çok güzel balık alırdı.
Sağ olasın.
Tam perch'e göre. Tam.
Hmm. yedi gram atımı da iyi.
Ee, sarı olan değil de şey beyazı da yok. Kuyruğu beyaz olan.
Var.
Ne? İçinden getirsek daha ucuz aslında.
Bir de bunun üç gram dört gramı varmış.
Adetli getirsek böyle grup olarak. Bu kaç gram?
Bu yedi gram, e, yedi gram iki santim.
yedi gram iyi.
Bir de bunun üç santim on bir gramı var.
İyi iyi. Ağır olur. Aha. Of. Elimden alıyordu, aldı. <laughs> Aynı anda geldi.
Aynen bak.
<laughs> Sürü mü girdi, ne yaptı? Hadi bakalım. Bunları gönderelim. Bebişleri gönderiyoruz. Hoppa. Hadi bak. Bol şans. Atar atmaz aldı lan. Atar atmaz. Yere düşerken aldı.
Balıklar
Ha?
balıklar derse balık yok değil. Alacak, bulacak da.
Hadi bakalım. Eğrekkaya'nın parmak perch'ü.
İkimiz aynı balığı çekiyor muyuz ya? <laughs>
Bilmiyorum, olabilir. Yok, peş peşe geliyor.
Sol kanattan.
Peş peşe geliyor. Aa, benimki bıraktı.
Hadi sen de bırak beraber olalım.
Aldı. Aslanım benim.
Bana geldi.
Ha, öyle oluyor zaten. Bakıyor hangisi daha çok iştah <laughs> açarsa ona. <laughs> Güzellik. Hadi bakalım.
Hop.
Ha. Aldım. Oha. Turna aldım lan. Çok iyi bir turna aldım. <laughs> Turna galiba ya da güzel bir perch.
Gel grip çıkarayım.
Dur bakayım. Oo güzel.
Ne olur ne olur.
Güzel güzel. Çok güzel. Turna bu. Uf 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 uf. Turna aldım. Hadi bakalım, inşallah çıkartabiliriz. En azından görüntülesek yeter. İstersen oradan çekil, şöyle atayım. Atabilirsem tabii. Abi bu ne lan böyle? Yorul artık be. Oha! Perch'müş. Uf! <laughs> Çok iyi lan. Çok iyi. Güzel. Güzel boy perch aldım. Bayağı iyi. Dur. Tamam. Bayağı güzel bak.
Bunları.
Of. Gayet güzel. Uf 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 tosunum. Hadi bakalım, çok güzel boy. Gayet iyi. Niye bu kadar ağır geldi ya? Aldı. Bay bay. <laughs> Ufak bir timsah. Gel bakalım. Gel bakalım buraya. Yaramaz. Yaramaz, yaramaz. Gel. Hayda, ne yaptın lan sen? Niye böyle bir şey yaptın oğlum? Nasıl dolamış kendini? Tamam, tamam. Bırakacağım. Bırakacağım hemen. Hadi. Haydi git. Tarafmaz mı aldın lan? Vay vicdansız vay. <laughs> Gel, gel. Kurtaralım seni. Tamam. Sakin. Tamam. Halledeceğiz. Hallederiz. Yeter ki sen rahat dur. Evet. Aferin sana. Sana aferin. Hadi bakalım. Aldı. Uf. <laughs> Fena değil.
Ters yerinden takıldı galiba. Evet. Yanaktan almış. Evet, gitti. Evet. Bugünkü avımızı bitiriyorum. Sabah Çamlıdere'de başlamıştık. Öğleden sonra Eğrekkaya'da devam ettik. Güzel, keyifli bir gündü benim için. Gayet iyiydi. Ee, çok güzel boy bir kasna kaçırdım. Kıyıyı alamadık <laughs> maalesef. İğneyi açtı. Onun dışında birkaç güzel perch denk geldi. İyi boy diyebileceğimiz. Güzel, keyifliydi. İnşallah başka bir avda görüşmek üzere tekrar. Kendinize çok iyi bakın.